Sual, Allah'tan başka şeylerin sevgisini, onlara düşkün olmağı kalpten çıkarmak zikir midir ve kaç türlü zikir vardır? Sesli zikir mi yoksa sessiz zikir mi eftaldir? Cevap, Mazheri Canı Canan, Kaddesallahu Teala Sörehül Aziz, Makamatı Maseriye Deki 11. mektubunda buyuruyor ki, üç türlü zikir vardır. Bir kalp karışmadan, yalnız dil ile söylemektir. Bunun faydası yoktur. İki ağızla söylemeyip, yalnız kalp ile yapılan zikirdir. Buna, tasavvufta, zikri hafi denir. Bu da, yalnız zat-ı ilahiyeyi zikirdir. Yahut, sıfatlarını düşünerek yapılır. Nimetleri de düşünülürse, buna tefekkür denir. Üç kalp ile ve dil ile birlikte zikirdir. Dil ile kendi işitecek kadar söylenirse, İslamiyet'te zikri hafi denir. Ayeti kerimede emir olunan, bu zikri hafidir. Başkası da işitirse, zikri cehri denir. Ayeti kerimeler ve hadisi şerifler, zikri hafinin zikri cehriden efdıl olduğunu gösteriyor. Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali'ye öğrettiği zikri cehri, kendi işitecek kadar olan zikirdir ki, hakikatte, zikri hafi demektir. Zikirden önce kapıyı kapattırması da, böyle olduğunu gösteriyor. Tefsiri Azizi, sahibi, rahmetullahi teala aleyh, der suresini açıklarken diyor ki, zikretmek, Allah'tan başka şeylerin sevgisini, onlara düşkün olmağı kalpten çıkarmak içindir. Kalbin mahluklara bağlılığını yok etmek için en iyi ilacın zikir olduğu tecrübelerle anlaşılmıştır. Hadisi şerifte, zikir ederek, kalplerinin yükünü hafifletenlerin yolunda olunuz. Buyuruldu. Bunun için Allah'a, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşmak için, kalbin mahluklara olan bağlantılarını kesmek, onu dünya zevklerine düşkün olmaktan kurtarmak lazımdır. Kalbi kurtarmak için de, zikirden daha faydalı bir ilaç yoktur. Demişlerdir. Tasavvuf ehlinde meşhur olan Sima ve Raksiki nevdir birincisi kalbin ve nefsin fani olmasından sonra Cemal veya Celal sıfatlarının tecellisinde hasıl olur ki bunda aklın ve nefsin müdahalesi yoktur. Selal ettiğini Rümi'nin ve Sümbül Sinan Efendinin zikir, sima ve raksları böyleydi. Şahı Nakşibend, Rahmetullahi aleyh biz bunu inkar etmeyiz. Buyurdu. İkincisi, bazı cahil ve gafil tarikatçıların noksan akıllarına ve azgın nefislerine uyarak bağırmaları ve zıplamalarıdır. Biz bunları yapmayız." buyurdu. Tam İlmihal sayfa 903. Kaynak: dinimizislam.com